Evet, parazitler arkadaşlar son hız dökülmeye devam. Hasbinallah. Bu ne arkadaş ya? Oğlum bu ne biçim iştir? Evet, yemlerine kattığım turp ve havuç rendesinden sonra evet, dışkılarındaki parazitleri görüyorsunuz. Bokoloji uzmanı oldum, bokoloji. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iç parazit mücadelesinde doğal bir yöntem öğreneceğiz. Bildiğiniz üzere yemlerine eğer çiğ kabak çekirdeği öğütülmüş olarak koyarsanız bunun da e, iç parazit kanatlılarda iç parazit konusunda ciddi bir şekilde faydası var. Bu seferki arkadaşlar turp. Ne alaka dediğinizi duyar gibiyim. Ben de e, gerçekten geçen bir gazete haberi okuyordum. Haber öyle denk geldi. Baktım ki normal tabii o kanatlar içinde insan sağlığı içinde bahsetmiş. E, dedim ya madem bağırsaklardaki iç parazitler için etkili bu turp, e, kanatlılarda da etkili olur. Denedim. Etkilerini gördüm. Peki ne yapıyorum? Şimdi şöyle bakın, rendenin bir büyük kısmı var, bir küçük. Eğer kendi başına rendelenmiş halini yiyorsa direkt verebilirsiniz. Ama biraz öyle zayi oluyor gibi geldi. Hepsi yemiyor. Bu işi garantiye alma adına daha hem küçük rendeliyorum. Yemin içinde karışsın diye. Ben yemi ıslatarak yaptığım için şimdi onu göstermiş olacağım. Bu yemlerine katıyorum. Ee, yemini de harmanlıyorum. Böylece ciddi bir şekilde parazit döküldüğünü gördüm. Bunlar benim pazardan topladığım artıklar. Bu kabuğuyla şeyle beraber hepsiyle, hatta kabuğunun daha faydalı olduğunu söylüyor. Daha sonra e, internette de arattım. E, bu turpla ilgili kanatlılarda kullananlar var mı diye. Birkaç site gördüm. Şöyle hatta eğer şey yapıyorsanız yetiştirdiğiniz yeşilliklerin yanına birkaç turp dikerek bunun yapraklarını tavuklarınıza, şeylerinize, kanatlarınıza verebilirsiniz. İç parazit konusunda ne kadar etkili olduğunu göreceksiniz diyor. Yani yeşil yaprakları da et, turpun etkili oluyormuş. Yani bunlar biraz da bazılarında büyük yapıyor. Nasıl olsa yiyenler var. Ördekler de var. Kazlara rendelemiyorum. Kazlara ki zaten doğruyorum. Aslında kazlara da rendelemek lazım. Çünkü arada kaynıyor olabilir.
Gerçi lahana yaprağı veririm. Lahana yaprağının da bir noktada etkisi varmış sanki bu şekilde. E, bu turp kadar etkili olmasa da. Şimdi büyük yerde rendelemesi kolay oluyor. Hızlıca gidiyor. Küçük yer yavaş gidiyor ya. Çok şey yapamadım. Ama sonuçta madem yapıyoruz, yemesini istiyorsak yapacaksın arkadaş. Büyük, büyüğü, küçükleri ufak yerde yapayım ya. Büyüğü burada hızlıca gidelim. Yani bu şekilde kabuğuyla şeyle turpu rendeliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi eğer kendi başına yiyorsa sıkıntı yok. Direkt rendeleyip önlerine koyun. Ama öyle zayi olabilir. İşi garanti almadığına, hepsini yemesini sağlamadığına sonuçta yemlerini yiyorlar. Yemlerine katıyoruz. Evet. Yem karışımımız burada. Şimdi şöyle bunun havucu az oldu ama olsun. Bizi burada önemli olan zaten ne havuç değil, turptu. Turpumuz. Evet. Şimdi bir harmanlayalım. Öyle bir alt üst edince tekrardan katarız vatandaşı. İşte sünnetleyelim kalmasın. Dibinde hiçbir şey kalmasın. Şunları öyle verelim. Hı. Alıyoruz. Şöyle. Evet. Yerler herhalde var. Heh. Kuşlar gelip dalmasınlar yeme. Onu da alalım. Bunu da aldık. Evet. Üçüncü yemimizi de buraya yerleştirdik. Şimdi geldi kümeslerden hayvanları bırakmaya. Hadi bakalım. İlk olarak ördeklerimizi, maşallah kızım yine yumurtlamış. Aferin. Aferin. Evet.
Hadi bakalım. Evet, koşturmaca. Koşturmaca devam ediyor arkadaşlar. Evet, koşturmaca. İşte. Amerikalılar, yavrular, dişler buraya gelir. Eski şey dişi. Baba, baba Amerikalı. Deli turp çıktı. Deli turp. Ne yapıyorsun turp? Millete eylem yaptırıp şey yapıp ortalığı karıştırıyorsun. Ha, kongreye bastırdın. Yumurta var mı? Oo, yumurtlamış. Tavuğumuz yumurt, şey, kazımız yumurtlamış arkadaşlar. Evet. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Ay maşallah. Evet. Vatandaş yumurtlamış. Hı. Cebimize atalım. Hop. Evet. Yeme işleminde bakıyoruz. Yiyorlar. Tabii sonra dışkılarına bakacağız. Dışkılarında neler göreceğiz. Onları da sizlerle paylaşmış olacağım. Allah'tan bunlara fazla bir şey yapmıyor horozlara, tavukları. Amerikalı. Ördekleri yapıyor da. Bunları da olmazsa yine şey olacak olursa ayıracağız artık. Bakalım inşallah. Evet arkadaşlar. Umarım, dur bakalım bunların da şeylerini paylaşalım da videonun devamında onları da paylaşmış olayım. Bir su da getirelim. Durum bu. Alternatif olarak doğal bir tedavi şeyde yapabilirsiniz. Turp rendeleyebilirsiniz arkadaşlar. İç parazit tedavisinde. Yani böylece hem kimyasal kullanmamış olursunuz. Çünkü kimyasal kullandığınızda hem hayvan bağırsak sistemi için zararlı, hem de bir hafta on gün ne yapıyoruz? Yumurtalarını yememiş oluyoruz. Böyle doğal yöntemlerle. Bak maşallah beyaz kızıma. Oo ne güzel yedi vallahi turplar. Bu sayede hiçbir şekilde hayvanın bünyesine de zarar vermiyor. Ha biraz şöyle. Bunun da e, turpun da hafif ishal yapma şeyi var. Onu da söyleyeyim. Yani sonuçta orada şey var ama bağırsak florasını bozmuyor. Yani en azından biz kimyasal bir şey yapmamış oluyoruz. Organik bir yöntem, doğal bir yöntemle iç parazit mücadelesi yapmış olursunuz. Yani haftada bir kere verseniz, hele kış dönemi. Dediğim gibi zaten şu an bol, ucuz. Bunu rahatlıkla uygulayabilirsiniz hayvanlarınızda. Gerçekten de e, sonuçlarından memnun kalacağınıza eminim. Hepiniz sağlıcakla kalın. Evet. Turptan sonra dışkılarındaki parazitleri görüyorsunuz. Felaket ya, Allah Allah ya Rabbim. Nasıl bir şeydir bu ya?
Arkadaş. Bakın arkadaşlar. Upuzun. Vallahi. Nasıl bir şey bu ya? Vay anam vay. Allah Allah. Ya Rabbim. Evet. Burası da yine aynen ama bu kadar uzun değildi bunlar. Bu bayağı upuzun. Arkadaşlar. Yani iki üç gün verdiniz mi? iki üç üç beş gün dökülüyor. Yani bu tabi haftada bir versek iyi olacak demek ki. En azından böylece parazit marazit kalmaz. O içindeki ne o? Yumurtalar da hemen büyümeden, onlar da yeni bir yumurta çıkarmadan dökülmüş olur. Şöyle bir inceleyelim bakalım başka nerelerde ne var. Evet, parazitler arkadaşlar son hız dökülmeye devam. Hasbinallah. Bu ne arkadaş ya? Lan bu ne biçim iştir? Evet. Felaket. Vay vay vay. Bu hayvancıklar nasıl şey yapacak? Gelişecek, yumurtlayacak. Her taraf parazit. Lan içiniz dışınız parazit olmuş. He? Değil mi? Şu bir tanesi de öyle büzüşüyor. Ona da bir sarımsak, kekik şeyi karışımı vermem lazım. Evet. Yine aynı şekilde başka bir tane. Bakın. Yani uzun süre döküyor. Hemen bir günde e, bu iki gün önce verdiğimiz şeylerdi. E, bugün bir daha kalan turpu şey yaptım. Yanına da bir tane ayva rendeledim. Bunlar hep sizden. Hastalar. Oh my god. Arkadaş bu ne ya? Vallahi her gün versem yeri yani. Bunlar bitene kadar. Bakın. Her gün vereyim bari. Turp bulayım da. Bugün de pazara gidelim. Şöyle. Yeme her gün katalım. Rendeleyip. Bokoloji uzmanı oldum. Bokoloji. <laughs> Vallahi. Bakın. Başka bir tane. Abi bu ne? Bu ne? Bu ne kardeşim, bu ne? Vallahi. Şap, patır patır şapır şapır nasıl derler artık bunu, nasıl deniyorsa. Bütün şeyler böyle dökülür. Turpu yiyen Turp şeyiyle beraber kendilerini dışarı atıyorlar. Turptaki gaz herhalde bunları şey yapıyor. <laughs> Rahatsız oluyorlar bağırsaklarda. Ulan bu nereden girdi, ne yedi bu kardeşim, burası böyle felaket deyip dışarı mı atıyorlar kendilerini, ne yapıyorlar? Evet arkadaşlar, kesinlikle iç parazit için doğal bir yöntem ve ucuz. Evet, çiğ kabak çekirdeği de oluyor. Ee, <clears throat> şey yapıp <coughs> e, ezip yemlerine katabiliyorsunuz ama kabak çekirdeği çok pahalı. Turp ise gayet ekonomik. Hay maşallah. Hay maşallah. Hint uçtu gitti. Her taraf ıslak olunca oradan uçtu gitti. Öyle rendeleyip verebilirsiniz. Evet. Yemlerine kattığım turp ve havuç rendesinden sonra evet, dışkılarındaki parazitleri görüyorsunuz. iki üç gündür ciddi şekilde parazit döküyorlar. Ee, bayağı bir parazit var. Enteresan. Bazı bunlar biraz şey normal. Evet. Nasıl bir şeydir arkadaş? Evet. Bayağı bir parazit var. Parazit çok. Başka nerelerde var? Bunların tabi asıl kümese gidip bakmak lazım. Ne yapmışlar diye bir de oraya gidip bakalım. Evet. Bu sıralar ay, temizliği aksattık biraz. Hmm. Altlıklar, altlıklar biraz taşmış. Evet. Nerelerde? Şu arka taraflarda gözüküyordu. Fazla da gitmeyeyim oraya. Burayı da bir temizlesem iyi olacak ya. Evet, işte şu kısım görüyorsunuz kurumuş. Şunlar hep kırmızılıklar. Şey, parazit. İç parazit. Ayt tavuk, seni mi kuş yaptık? Yumurtluyor mu? Tamam, çıkalım. Adamın doğumhanesine girdik. Taciz etmeyelim. Evet. Yani bu da bir ee, kabak çekirdeği. Şu hele felaket vaziyetteydi. Biraz rahatsız gibiydi. Dün hem kekik suyu, nane, şey ne verdim başka? Sarımsak verdim. Bayağı bir sabah parazit döktü. Dışkısına baktım da böyle kurtlar oynuyordu içinde. Değil mi o kızım? Ha, iyi misin şimdi? O kurttan mıdır nedir? Neyden oldu bilemedim ama. Rahatsızdı yani. İyi bugün maşallah. Korkuttu beni. Bu benim gurk. Benim candaşım değil mi? Ha?
Yani siz de yemlerini arkadaşlar direkt yemeyebiliyorlar. Yerlerse sıkıntı yok da e, rendeyi tek başlarınayken yemiyorlar. Bak bunun da sinir şeyli problemleri var. Ayakta şey gibi yürüyor. Yürü bakayım. Rap rap sanki asker yürüyüşü yapar gibi. Ayak. <laughs> Hadi. Hadi. Yürü. <laughs> Öbür ayak, sol ayağı. Şöyle küçük ol, bak küçük olunca yiyorlar. Boğazları büyük de yani. Öyle bırakıyorlar ama olsun. Sonuçta faydası olduğunu gördük. Sizler de doğal yöntemlerle iç parazit mücadelesi yapabilirsiniz bu şekilde. Turp, hatta o internete baktım, turpun yeşil yapraklarını da vererek parazit dökmesini sağlayabilirsiniz demişler. Ben pazar artıklarından topladığım şeyleri, e, havuçları, turpları rendeliyorum. Onları veriyorum. Onlarla bu güzel sonuçları elde ettik. Çok şükür ki kimyasal vermeden hallettik. Bunları da paylaşmış olayım.